Evet değerli dostlar, merhabalar. Bugün kivi budaması yapacağız. Kivimiz yaklaşık iki seneden beri budanmamış. Dayımın kivisi. Gördüğünüz gibi alttan dallar atmış. Kivideki mantık şu şekilde arkadaşlar. Balık kılçığı gibi olacak dallar. Bir tane ana dal, yanlarda verim dalları, kiviler orada olacak. Tabi budanmayınca şu şekilde böyle gitmiş, yanındaki ağaca sarmış. Şimdi burada kivinin verimli olmasının farklı şeyleri var. Mesela buradaki bu kiviler hiç sulamaya gerek görülmüyor. Dağ suyu, toprağın altından gelen su kivide yüksek verime sebep oluyor. Budandığı takdirde. Budanmasa hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Uzayıp gidiyor. Bu sene de öyle oldu. Kivinin gücü dallara gitti. Kivi bol oldu ama zayıf oldu. İki sene önceki yapılan, üç sene önce yapılan budamanın sonrasında kiviler yumruk gibiydi. Evet değerli dostlar. Şöyle yavaş yavaş budamaya başlıyoruz. Kivide bir de arkadaşlar şu dal kesimi yaparken mesela yukarıya gitmiş, yukarıya gitmiş tomurcuklar. Şöyle tomurcuk göstereyim size. Mesela şuradan. Mesela şu yukarıya bakıyor. Buradan kesmeyeceksiniz arkadaşlar. Şuradan keseceksiniz. Böyle baktığı zaman dal, bunu örnek olarak gösterdim tabi. Dal verime biniyor. Evet değerli dostlar. Şimdi kivi budamamıza geçebiliriz. Herkese, kivi üreticilerine şunu da belirtmek isterim. Kivi bu sene dokuz liraya sattı vatandaşlar, üreticiler.
Böyle bir bakım, hani işte sulamaydı, gübrelemeydi yap, yapan kişiler için bu az bir ücret ama diğerleri için, mesela dayım için veya hiç bakım yapmayan kişiler için gayet iyi bir para diye gözük denilebilir. Evet değerli dostlar, çok teşekkür ederim. Herkese hayırlı, bereketli sezonlar.